Ay abla hayret bir şeysin yani. beş yüz elli sene sonra tenise başladın.
beş yüz elli sene sonra tenise başladım çünkü tenis sporu ben beş yüz elli yaşındayken icat edildi.
Her şey içinde bir bahanem var. Buyur.
Selda, bu benim tenis raketim değil mi?
Hı. Aa, nereden çıkarttın abla? İşte bu benim. Ah.
Madem öyle, niye üstünde M harfi var?
<laughs> Ay ablacığım, geçen hafta ben Mustafa'yla, yani Mustafa Sandal'la bir tenis maçındaydım. Raketler birbirine karışıvermiş işte.
Selda, ne zaman öğreneceksin benden aldığın şeyleri geri vermeyi?
Hı. Aşk olsun Melda, senin neyini geri vermemişim?
Bir bakalım.
Aa, yani sen şimdi üşenmedin, hepsini böyle tek tek yazdın mı?
Tam bin dört yüz elli üç yılından beri. Hepsini de geri istiyorum.
Sen benim kafama atıp böyle çekip gidemezsin.
Hiçbir yere gittiğim yok.
Melda Hanım, seni son kez uyarıyorum. Ona ben karar veririm. İçin rahat olsun.
Aman kıskanıyorsun işte tenis oynamamı.
Melda, çabuk buraya gel.
Gelmiyorum işte, ne yapacaksın?
Hih, eyvah, sen ben oldun, ben de sen oldum.
Ne? Ben sen mi oldum?
Çarpışınca oldu herhalde.
Ne yapacağız şimdi?
Ona ben karar veririm. Sen hiç merak etme. Tekrar çarpışmamız gerekiyor. Şimdi üçe kadar sayacağım, sonra bana koşacaksın. Tamam mı?
Peki abla.
Uzaklaş şöyle. Bir, iki, üç, koş.
Ah, düzeldik galiba.
Oh, oh, abla, bir an aklım başımdan gitti. Hii, düşünsene ya sen olarak kalsaydım ben. Hii, evde kalmaya mahkum ve hiçbir zaman kız kardeşi kadar güzel olamayacak bir kadın. Ay.
Anlaşıldı. Düzelmişiz. Yürü Ayşegül'ü uyaralım.
Oh oh götür sucukları götür. Biz burada kuru mamaya talim edelim. <laughs> Sen hiç paylaşmak diye bir şey duydun mu Ayşegül? Dünyanın en onurlu ve kutsal işidir paylaşmak. Paylaşmak. Bir insanlık vazifesidir. Allah sucuk işte sana bu yakışır Ayşegül. Bak mesela ben bunu şimdi bütün mahalledeki kedilere paylaşacağım.
Aferin sana.
<laughs> Kim sallar kedileri? Yumul duman yumul.
Melda hala, Selda hala ben gidiyorum.
Ayşegül dur. Ay, ay, ay dikkat etsene. Saçımı bozdun işte. Kıskanıyorsun tabii güzelliğimi.
Aa,
<gasps>
hadi geç.
Oh!
Ne oluyor?
Ayşegül, okulda çok dikkatli ol. Sakın kimseyle çarpışma.
Niye? Aa,
Dikkat dikkat, ben Ferit. Şiddetli lodos sebebiyle tüm sihirli güç sahiplerine bugün saat on ikiye kadar çarpışma yasağı koyuyorum. Bilirsiniz bizi lodos çarpar. Çarpışıp karakteri dönüşenlerden müessesemiz sorumlu değildir ona göre. Son olarak Selda benimdir, benim olacak. O sümüklü Dilaver maymun olacak. <laughs>
<laughs> Ay canım Ferit'im benim. Ne kadar romantik görüyor musun? Ay yine bir anda kalbimi fethediverdi o Davudi sesiyle.
Al sana Ferit.
Ama ya.
Hatırladın mı beni? Yıllar geçti. Tabii ki hatırlamazsın. Bir zamanlar sana sırılsıklam aşık olan, fakat senin zerre kadar alakadar olmadığın fakir ama şerefli bir lise müdürü vardı. Evet. Dilaver. Yavrum, yemedim içmedim. Kendime Bodrum'da, bahçesinde nane ve fesleğen yetiştirdiğim minik, mütevazı bir ev yaptırdım. Bir de üstüne milli piyango bileti aldım. O bilete de büyük ikramiye çıktı. Artık zenginim Selda, zengin! <laughs> Bir.
Biz geldik.
Hatırladın mı Dilaver? Bir zamanlar zırt pırt odana girip seni rahatsız eden birbirinden aptal, üç tane zengin, şımarık kız vardı. Gene ne var?
Hocam, biz geçenlerde Selim'in doğum gününe gitmiştik.
Orada çıktık. Muhteşem bir karaoke gösterisi yaptık. Çıldırdı millet, çıldırdı.
Sonra düşündük taşındık. Dedik yazık, okuldakilerin çoğu izleyemedi bu muhteşem gösteriyi.
Neticede onlar da insan. Sonra aklımıza bir fikir geldi. Niye okulun son günü bu gösterimizi tüm öğrencilere yapmıyoruz ki?
He.
Hababam sınıfını yaptığı gibi.
Kızım nasıl yapacağız? Delirdiniz mi? Beş kuruş paramız yok.
Hay Allah! Annem de bu gösterinin ön koltuklarının tanesi elli milyondan almak için okula geliyordu.
Yavrum ne duruyorsunuz? Hemen gitsenize, provaya başlasanıza. Alo yavrum, matbaayı bağla hemen. Tamam, oradan elli milyonluk yirmi tane davetiye bassınlar. Ya üstüne elli milyon yazsınlar, gerisini ben doldururum. Ee,
Ya Ayşegül, ben okullar kapanmadan şu Tuğçe'ye dersini vermek istiyorum. Ya kız bütün sene bizimle uğraştı, sesimizi çıkarmadık ya.
Ya boş ver Ceren. Hem büyüklük bizde kalsın. Biz doğru olanı yaptık. Ne kimsenin hakkını yedik, ne hor gördük, ne de küçük düşürdük. Hem kötüyle kötü olmanın bize ne faydası var ki? Ben şahsen halimden çok memnunum.
Ya sen nasıl bu kadar barışık olabiliyorsun kendinle? Keşke ben de senin gibi olabilsem ya.
Bu gösteri giderek Ayşegül'e vurduğum son darbe olacak. Tırnağım bile olamayacağını anlayacak. Ve de Selim'i elimden alamayacağını. Bittin sen Ayşegül, bittin. Ders zili bu kızlar, koşun.
Ay, Ayşegül koş, Hulki Hoca geç kaldı, affetmez.
Ay, ne dikkatsiz şeysin ya.
Ay çok özür dilerim Ayşegül, ne desen haklısın.
Senin yüzünden bu güzelim gömleğim mahvoldu.
İzin ver de sileyim.
Sakın dokunma. Şimdi dokunursun çıkmaz şimdi parmak izin. Bir daha da giyilmez bu gömlek.
Ne yüz veriyorsun şuna?
Bir şey olmadı ki, sadece çarpıştık ve düştük.
Ne? Yok artık.
Ne var, ne sırıtıyorsun?
Helal olsun Ayşegül. Biliyordum Tuğçe'nin yaptıklarını yanına bırakmayacağını, çak.
Ne bu laubalilik? Ayrıca şu anda üzerine oturduğun sırada benim sıram. Lütfen git başka yere otur. Rahatımı da bozma. Hadi canım hadi güle güle.
Ay.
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 Ay hala duruyor.
Ceren. Gel, benim yanım boş.
Tuğçe ne oluyor kızım ya?
Ceren bizim yanımızda oturamaz.
Kızlar ne yapsın, ayakta kaldı kızcağız. Hem yarın öbür gün aynı şey bizim de başımıza gelebilir. Gel canım gel. Gel otur. Çantanı da alayım. İyi misin?
Kızım.
Şşt, neden seni sıradan attım?
Ne haber Selim? Ay baksana birbirlerine ne kadar yakıştılar değil mi?
Sen onların dediğine,
Sanki tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş.
Ne oluyor ya?
Canım benim, boş ver.
Ne haber Ayşegül?
İyidir Selim. Ya bir de şu kaşarlı tost ekmeklerini ithal tost ekmeğiyle yapsalar çok daha iyi olacağım. Ay bu ne böyle? Yerli yerli. Öf, işletme rezalet bu okulda, rezalet. Öf, çabuk bana müdürü çağırın.
Ay, Ceren geliyor. Şimdi kesin buraya oturur.
Ayşegül, Ceren hep bizimle oturuyor zaten.
Ay hayatım, yalışık işte, yalışık.
Ayşegül sen iyi misin?
Ay nasıl iyi olayım Selim, baksana. Güzelim gömleğim mahvoldu. Sinirlerim çok bozuk.
Oturabilir miyim Ayşegül?
Ay, niye buraya oturuyorsun? Başka oturacak yer mi yok?
Ya Ayşegül ben sana ne yaptım ya?
Ceren'cim gel istersen birlikte oturalım. Hem istersen ben sana tatlı ısmarlarım. Hadi hayatım gel. Gel üzme kendini gel.
Oh neyse ki yırttık. Selim.
Sağ ol.
Gel hayatım gel, üzülme. Gel canım benim. Üzülme gel üzülme.
Konuşmuyor benimle ya.
Onun da bir problemi vardır. Düzelir her şey.
Ay, Selim?
Sana tatlı ısmarlayayım mı?
Aa Berna bak. Bu tek gömleği olan kız değil mi? <laughs> Aramızda para biriktirelim de bir gömlek alalım şuna. Bir de çorap alalım. Eğer o da bir taneyse yakında kokmaya başlar bu sınıfta.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Ayıp ayıp. İnsanların gururunu incitmeye ne hakkınız var?
Ha?
Üzülme hayatım. Ne? Sen bakma bunların ne dediğine hayatım. Önemli olan insanların cüzdanının zenginliği değil, kalbinin temizliğidir. Gel hayatım gel. Gel.
Ay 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 laflara bak. Önemli olan cüzdanın değil, kalbinin temizliğiymiş.
Bakma sen onun dediklerine.
Bak sen. Siz kendinizi böyle avutun ezikler.
Ayşegül! Ne haber Ayşegül? Okuldan sonra ne yapıyorsun? Beraber Nişantaşı'na gezmeye gidelim mi?
Yok öyle şey. Nereye gideceğinize ben karar veririm. Hadi kızlar takılın bana, yaşayın hayatınızı.
Ay çekilin.
Ay.
Ayşegül mü bu? Hocam ne oluyor bunlara ya? Bir bilsem.
Oh, yavaş Ayşegül yavaş. Ne öyle pat küt, kedi seviyorsun kedi. Çivi çakmıyorsun.
Ay beğenmediysen kendin yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.